Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda, bir önceki videomda büyük ihtimalle bunu aynı gün atarım. Aynı gün montajlayıp aynı gece atarım. Bir önceki videomda CD Baby üzerinden para nasıl çekilir bunu anlatmıştım. Fakat Payoneer hesabını bağladıktan sonra bana bir onay süreci vermişti. Burada bir onay süreciniz var. Onay süreciniz onaylandıktan sonra otomatik olarak sizin buradaki hesabınıza yatmaya başlıyor. Bu onay süreci 1 veya 2 gün sürer diye bilgi vermişti bana. Fakat video çektikten attıktan daha doğrusu bugün attım mesela saat sabah 12.30 gibi yükledim. Şu anda saat 6'yı 45 geçiyor. Şu saatlerde onaylandı benim başvurum. Bu başvuru şu anda onaylandı. O videonun sonuna da kartlarını ekleyeceğim bu videoyu. Başvurum onaylandı. Şu anda CD Baby hesabımıza banka ID ve hesap ID'si öyle bir şey vardı. Bunu nasıl bağlayacağımızı, bunu nereden bulacağımızı anlatacağım size. Her neyse, lafı çok uzatmadan şimdi videomuza geçelim. Öncelikle CD Baby'ye girelim. CD Baby'ye girdiğimiz zaman burada yine ödeme bilgileri, Payment Info kısmına tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra Payoneer'i tekrardan seçiyoruz arkadaşlar. Burada ülkemizi seçtikten sonra Routing Number ve Account Number, yani yönlendirme numarası ve hesap numarası kısmı söylüyor. Dünkü videoyu izlemeyenler varsa, bu videoya yeni gelenler varsa şuradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Buraya Payoneer hesabımızdaki numaraları yazacağız. Bunu da nereden bulacağımı şimdi size göstereceğim. İsterseniz şuradan direkt Payoneer'e de girebilirsiniz. Payoneer.com'a da girebilirsiniz. Oturum aç diyorum. Oturumumu açtıktan sonra gördüğünüz gibi bakiyeler 0 USD olarak gözüküyor. Burada üst kısımda Payoneer logosunun altında al diye bir kısım var. Buraya geldiğiniz zaman Global Payment Service, yani global ödeme servisine tıkladığınız zaman onaylanan hesaplar diye bir kısım var. İsterseniz İngiltere parası olarak da çekebilirsiniz, Amerika parası olarak da çekebilirsiniz. Biz genelde dolar olarak yatmasını isteyeceğimiz için hesabımıza doları seçiyoruz ve gördüğünüz gibi burada buraları tabi blurlamam gerekiyor. Dolar üzerine tıkladığınız zaman routing ABA numarası yazıyor ve hesap numarası yazıyor. Bize bu ikisi lazım. Routing number'ı alıyoruz. Kopyalaya basıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Account number, yani hesap numarasını da alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Devam diyoruz ve artık sizin bilgileriniz güncellendi diyor, kaydedildi diyor. Bundan sonra artık ödemeler almaya yatkınsınız. Ödeme aldığınız zaman buradaki hesabınızda, Payoneer üzerindeki hesabınızda birikecek. Şurada gördüğünüz gibi USD değerinden birikecek paranız. Biriktikten sonra para çeke basarak güvenli bir şekilde banka hesabınıza aktarabileceksiniz. Dediğim gibi bu videoyu aynı video attığım günün akşamında yayınlayacağım. Çünkü bu video onun bir devamı olarak gelmesi gerekiyor. Videomu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Beni Spotify üzerinden ve Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Daha fazla bu tarz video veya daha değişik platformlarda bu tarz bir video istiyorsanız, değişik platformların para çekme yöntemleriyle ilgili bilgi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden gelince ya yorumlarda yanıtlayacağım. Önemli bir mevzuysa video çekerek yanıtlayacağım. Dediğim gibi videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.